Eskilerde ne yapardınız, ne ederdiniz?
Eskilerde orak biçerdik, hırman sürerdik.
Nasıl geçerdi hayat?
Son hayat geceden kalkardık, savuracak yine uğraşırdık.
<laughs>
<laughs> Ekinler alırdık, yine düzer hırman saçardık.
Hı hı.
Hırman sürerdik. Böyle geçerdi hayat.
Şimdikinden çok daha farklı değil miydi yani? Şu an insanlar biraz daha şey, ne derler?
Şimdiki ne? Şimdiki ne millet hanım. Hanım.
Hani hanım değil mi?
He?
<laughs>
Şimdi millet hanım gibi yaşıyor.
Hanım gibi eskiden herkes tarlaya giderdi.
Eskiden
Sabahın köründe dışarılardaydı.
ha.
Orak biçerdi.
Sabah akşamdan kalkardı.
Ya biraz
Ne kadar çıkardı? Kaç ölçek çıkardı ektiğiniz yerden?
ya çıkacak? Çıkacak 30 ölçek, 40 ölçek böyle.
Ne kadar ekiyordun zamanında tarlaya?
Ya daha o kadar çıkar. Başka çıkmaz.
Yok, tarlaya ne kadar ekerdin? Kaç ölçek ekiyordun tarlaya?
Ne saçar falan dedi. Kaç ölçek olacak?
Ermana demeye tarlaya ne
Tarlaya hani dikmeden önce
Ha, yeterli o 20 ölçek, 10 ölçek.
10-20 ölçek ekiyorsun, 30 ölçek şey alıyorsun.
Geri alırdı.
gübre yiyordu, bir şey yiyordu.
Değil mi? Öyle. Ama o zaman bereketliydi değil mi?
Alamadı.
Sonuçta bir yıl onunla geçiniyordun. Yemek yiyordun, ekmek yiyordun.
Alamadı, alamadı.
Değil mi? Dışarıdan alır mıydınız onun haricinde? O yeter miydi size?
30 yok, 10 ölçek.
Bir sene yeterdi, gene alırdı, ben alırdı.
10 ölçek ise 30 ölçek alırdı.
He.
Yiyemezler.
10 ölçek öyle giderdi.
He.
10 ölçek. Ondan ne olacak? İşte böyle oralık oturdu. Orak biçerdik. Orak biçerdik, bilmem ne işte.
Zaman geçerdi diyorsun.
Ya orak biçerdik, günlük tutardık. Günlüktü, günlük tutardık.
Neydi?
Günlüktü, günlüktü.
Ha, günlükçü tutardın.
Ya günlüktü tutardık.
He.
Ondan o bir yandan bağlandı.
İçemiyordu, gücü yetmiyordu.
Bir yandan bağlandık, bir yandan bağladık.
<laughs>
Adam bir geçirdik arabasına. Ondan çekerdik. Yığın vardı.
Hmm.
Yığından sonra harman zamanı hava iyi olursa, iyi olursa harmanı kaçardık.
Aha. Hı hı.
Ondan sonra kadar oyunu bıraksak da tüven alıp kaçarlar harmanda.
<laughs>
Ya, atına ne iyi oldu atına.
Hmm.
Atına ne sürürdü.
At daha iyi, güçlü değil mi?
Ya. Şimdi Bilirim.
Ha?
Tamam mı?
3-4 tane düveni takıyordu. Koca tağlıya, düz bir sağlıya saçardı, orada sürerdi.
Hmm. Hmm.
Ya
Eskiden değirmen yoktu haliyle.
motordan daha iyi olurdu.
Motor alınca zaten ama herkeste de motor yoktu.
Ya tanılar ormana götürdü.
Eskiden sizin şeyleriniz yok muydu? Yani koyunlar falan.
Bunları sattık da.
Yok, eskiden eskiden.
Köylerde ne zaman eskiden
Çok eskiden hani hırman şey yapıyorduk. Öğütüyorduk diyordunuz ya. Şeyde atla falan.
vallahi
O zamanları şey koyunu falan yok muydu sizin?
eskiden öyle.
Onların bizim vardı da.
Tamam işte onu diyorum. Yok muydu? Ha, ne yapıyordunuz o hırman sürerken koyunlara kim bakıyordu?
Eskiden şöyle yapardım. Sonra tütün
Onları çocuk bakıyordu da.
Hmm.
dikerdik. Tütün dikip tütünü yerine dikerdik.
Abi bakıyordu da.
İki kişi su çekerdi o omuzunda.
Hmm.
Valla 15 kişi tütün dikerdi. 15 kişi vardı tütün dikerdi.
Hmm.
Valla.